Burayı oynattığımız zaman sönüyor. Burada da vida var. Burada da vida var. Açmaya çalıştığınız zaman ikisi de dönüyor. O yüzden buradaki vidayı çıkardım. Şuradaki şu kapak var. Bunu çıkaracağız. Şuraya bastırıyorsunuz. Kabloyu keselim. Şu şekilde. Bunları direkt açıyoruz. Şunu sonuna kadar itmeye çalışıyorum. Evet, bunu da böyle birlikte yalıtmış olduk. Herhangi bir sorun yok.